Herkese yeniden merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önerdiğim ve önermediğim dizi videosunu çekeceğim. Şimdi burada dizi isimlerimiz zaten yazıyor. Arkadaşlar hepsini bilmediğim için internetten de baktım. İzlemediğim diziler de var tabii ki. Evet. İsterseniz başlayalım. Ama bir taneyi yazmayı unutmuşum. Yazdım. Şimdi ilk dizi ismimiz Maraşlı olacak. Maraşlı dizisi. Hiç izlemediğim bir dizi. Yani bu yüzden bunun üstünü çizmek istiyorum arkadaşlar. Ben ne gördüysem yazdım. Maraşlı'nın üstüne çiziyorum ama izleyebilirsiniz. Ama bir bölümüne falan baktım. Daha çok değişik bir dizi. Anlamadım konusunda ne. Bunun üstünü çiziyorum. Seni çok bekledim. Bunu da izlemedim. Bunu da üstünü çiziyorum. No 309 harika bir dizi. Gerçekten bayıldım. Bu dizi bitti. Final oldu. Ama internetten izleyebilirsiniz. Yani mevcut. Full bölümleri. Evet arkadaşlar, annem bana seslendi. Yanına gittim. O yüzden video yarım kaldı. Aşk Laftan Anlamaz. Evet, çok güzel bir diziydi. Bunu da izledim. Bu da final oldu ama dediğim gibi mevcut YouTube'da. Oradan açıp izleyebilirsiniz fulllerini. Buna da dikkat alın. Kalp Atışı harika bir dizi. Bayıldım. Bunu da izledim. Yani hastaları kurtarıyorlar. Gerçekten ben de büyüyünce doktor olmak istiyorum. Çünkü çok güzel bir meslek. Çok hoşuma gidiyor. Buna da dikkat alalım. Sadakatsiz arkadaşlar bizim yaşımıza göre değil. Ayıp ayıp gerçekten şeyler var. İzledim. Bir bölümünü falan. Zaten ben bir diziyi geçmiyorum. Bir dizi izliyorum sadece. Bir de YouTube'dan bakıyorum arada. Bunu da üstünü çizeyim. İzledim arkadaşlar ama konusunu hiç beğenmedim. Çarpı atalım hatta. Sen Çal Kapımı. Arkadaşlar bu oynuyor hala. Evet oynuyor. Ama ben hiç izlemedim. Size bu kadarını söyleyeyim. Bunu da üstünü çizelim. Kızım. Evet çok beğendim. Bu da final oldu 34. bölümde. Ama dediğim gibi YouTube'da mevcut. Gidip izleyebilirsiniz. Kefaret çok güzel bir dizi. Konusu da hatta arkadaşlar kadının kızı kaçırılıyor. Bu.
Onun yerine başka bir çocuğu alıyor ama o çocuk onun değil. Yani bunu da kimse bilmiyor. Hafta iki bölümde anlayacaklar. Evet, buna da dikkat aldık. Masumlar Apartmanı. Herkesin beklediği dizi. <laughs> Arkadaşlar, Masumlar Apartmanı birazcık deli dizisi. <laughs> Kusura bakmayın ama yani ne bileyim, rollerini pek beğenmiyorum. Çünkü hani kadın temizlik ve titizlik hastası. Bunu hiç sevmedim. İzledim. Bunun da üstünü çizelim. Sol yanım. Sol yanım. <laughs> Ne desem bilmiyorum ki. Uf, sol yanım. Ben bunu izlemedim aslında arkadaşlar ama hani bu dizi de bizim yaşımıza göre değil ve hala da oynuyor. Star'da. Star'da oynuyor. Bunu da üstünü çizelim çünkü hiç izlemedim. Çizdik çarpı çarpı. Evet, harika bir dizi. Benim en çok sevdiğim dizi Bir Zamanlar Çukurova. Arkadaşlar, gerçekten ben Bir Zamanlar Çukurova dizisine bayılıyorum. O da ATV'de oynuyor. 83. bölüm çıktı zaten. Birinci bölümden başlayıp izleyebilirsiniz ama uzun zamanınızı alır. Eğer izliyorsanız zaten altta yorumlarda bırakmayı unutmayın. Ve son. Ben Çukurova'ya 5 tane tik atmak istiyorum. 2, 3, 4, 5. Ve son dizimiz Akıncı. Arkadaşlar, Akıncı da bizim yaşımıza göre uygun olduğunu düşünmüyorum. Hani büyüklere göre bir dizi. Hatta son değilmiş, daha varmış. Bence bizim yaşımıza göre değil. Yani ben bu kadar düşünüyorum. Ama sizin fikriniz neler hiç bilemem. Çizdim. Çukur. Çukur'u benim babam izliyor arkadaşlar ama ben hiç beğenmiyorum. Gene bizim yaşımızdan büyük. Alev Alev. Şimdi konu şuraya gelince arkadaşlar, Alev Alev'de ben izlemedim Alev Alev. Benim dedem izliyor ve hiç beğenmedim izlesem de. Saçma bir dizi. Çilli kuş yani. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlara da en çok hangi dizileri izlediğinizi yazmayı unutmayın. Ve dizi isimlerinizi size tekrar okuyacağım. Okuyorum hatta. Maraşlı, Seni Çok Bekledim, No 309, Aşk Laftan Anlamaz, Kalp Atışı, Sadakatsiz, Sen Çal Kapımı, Kızım, Kefaret, Masumlar Apartmanı, Sol Yanım, Bir Zamanlar Çukurova, Akıncı, Çukur ve Alev Alev. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya 6 like gelirse başka bir video daha çekeceğim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.